Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir gün boyunca ablam ne desem evet diyecek arkadaşlar. Hayır deme şansı yok. Abla sesi çıkarsana. Evet arkadaşlar, şimdi bugün PKX'de ve gerçekte arkadaşlar yılbaşı bu aradaki arkadaşlar yılbaşı diye yaklaşıyor. Bu aradaki yılbaşı kutlu olsun.
Hayır desem olur mu?
Hı?
Hayır desem olur mu?
Hayır deme şansı yok. Yok. Hayır deme şansı yok. Abi yapma.
Hapşırı.
Yapma yapma yapma.
Eşek.
Arkadaşlar bu aradaki yılbaşınızda
Eşek. Eşek. Eşek.
arkadaşlar bu arada diyecektim ki yılbaşınız da kutlu olsun arkadaşlar. Biz yılbaşı yaklaşıyor. Biz yılbaşı ağacını kurmamışız arkadaşlar.
Biz kurmuşuz. Unutmuşuz.
Ablam diye kurmuş da biz kurmamışız. Biz bugün arkadaşlar biz bugün kuracağız.
Ben de kanal çekmiştim.
Ablamla bu aradaki video çekeceğiz. Bunu da söylemiş olayım.
Şimdi kur. Ben çekmiştim.
Çekmiştim mi? Arkadaşlar çekmiş mi?
Çekmiştim evet. Evet evet.
Çekmemişsin.
Valla.
Ya valla.
Ben senin oğlunu sıçayım.
Abi medeniyetsiz medeniyetsiz konuşma. Bir kere de burada geçemedim be. Abi bir X'i basamadım, ne alaka? Evet arkadaşlar, ilk önce PKX'de başlamak istiyorum.
Bu benim hesabıma girmiş, şimdiden söyleyeyim.
Ablamın hesabını karıştıracağım. Hesabını karıştıracağım ablamın.
Yapma, 15 elmas mı harcama.
Oo.
Almışım valla.
Neyi?
Bak bunu alsam.
Sana şey alacağım.
Bak bunu alsam bana yeterli.
Çatmıyor. Çatmıyor.
Ya.
Sana çatacak bir şey bulmuştum biliyor musun?
Bir güzel şey, bir şey güzel. Ya hayır, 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 hayır.
Korgi köpek var.
Hayır, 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 hayır.
Abla alır mısın?
Yapma.
Hava at. Abla lütfen.
Hayır zaten.
Ama abla bugün hayır söyleme şansım yok.
Biliyorsun neden? Çünkü bu kıyafetini ben çok seviyorum.
Aa, o da elmas harcayacağım. O zaman elmas. Üf, az elmas varmış. Ya para harcayamaz mıyım ya? O zaman kombin yapacağım ben de.
Af.
Al, para geldi.
Yes. Yap tamam, bokçuk kanalı yap.
Al, para geldi.
Yapsana.
Ne?
Kombin.
Yok, gidip elması harcayacağım hala.
Kombin yap.
Kombin yapmayacağım, elmas harcayacağım.
Ne kadar geldi valla.
Aa! Ben niye boş boşuna elmas harcayacağım? Boş boşuna.
Boş boşuna mı?
Hayır hayır ya da kendime alacağım. Ama onu kendime alacağım.
Of tamam bu.
Kendim alacağım.
Bu.
Sen, ben kendim alacağım onu. Biliyor musun? Bunu işte söylemiş oldum.
Neci?
Ne?
Neyi?
Göreceksin. Hala seçeceğim.
Of bunu harcadım ben de bunu harcadım.
Ne kadar güzel. Bu da bak ya huzurlu huzurlu. Belki daha güzel.
Değiştireceğim ama.
Değiştirmeyeceksin.
Değiştireceğim.
Değiştirirsen vallahi billahi senden arkadaş olmam.
Değiştireceğim. Değiştireceğim.
Eğer değiştirirsen abi sus.
Değiştireceğim. Değiştireceğim. Değiştireceğim.
Sus. Eğer değiştirirsen seninle bir daha arkadaş olmam.
Değiştireceğim. Ya huzurlu da güzel be. Sen de bana huzurlu gibi bir şey koy.
Şimdi arkadaşlar şimdi siz bana söyleyin. Huzurlu mu daha güzel? Yoksa benimki mi daha güzel?
Galaksi.
Neyse sensin. Aa, neyse ben kendime yorumlara yazacaksınız, evet.
Yorumlara yazacaksınız.
Bunu söylemiş olayım.
Bak ben bir mağaza tikmişim.
Ne? Ne mağazası?
Mağaza.
Bakayım. Görmemişim. Bu ne mağazası abi? Tövbe bismillah.
Ayırdım.
Evet bakalım 15 elmas neler varmış. Yok.
Hayır bu araştırıyor. İnbeş elmas. Al. He.
Çakmıyor.
Takmıyor.
Nasıl?
Sıkılıyor.
Bir bak.
Ha, of, of.
Yok yok. Yok sandalye. Sandalyeye bakayım.
İnşallah olmaz. O boş şey. Diyoruz.
Yok yok.
O boş. O boş.
Ben ama sandalyeye baktım ayakları.
Televizyon.
Vantilatör var.
Hayır. Hayır.
Abla bakayım vantilatöre bakacağım sadece.
Seviyorum çünkü.
Almayacağım.
Alırım.
Alırsam da kendime alırım.
Ya ne olur.
Ben güzel bir şey alacağım, daha güzel. Ne oho oho oho. Dolapta.
Bok.
Yoksa alırdım ha, bak alırdım.
Bu var. Ama bu çok kötü.
Sadece ben istiyorum. Ama hayır deme şansın yok ha bak. Hayır deme şansın yok.
Bu var. Tuvalet var.
Abla görüyorum gözümde. Aa süslerde daha güzel şeyler. Süslerde.
Aynen bitmek bilmiyor.
Oo bu ne ya, bitmek bitmiyor.
Bir telefon kulübesi mi?
Bak ben bunu almıştım.
Of.
Oğlum sen almışsın mı?
Yok.
<laughs> Almaya şansın yok.
Var.
Yok ben harcayacağım.
Bu bir tipi var.
Harcayacağım, almaya şansın yok.
Şurada da olur.
Ben biliyor musun ne istiyorum? Mutfak eşyalarından ne var? Abi benim beğendiğim bir şey vardı.
İstediğim saç bu.
Aa!
Ne? Yine.
Aa evet burada.
Of, bu 25 elmas.
Ne? Ben sen bana yalan mı söyledin az önce?
Ben bilmemiştim.
O zaman ben sana bir kum alırım.
Kum mu? Hepsi para. Ya bitmek bilmiyor.
Yok. Bitmek bitmiyor. Gerçekten. Yok ya, kum almayacağım. Daha güzel şey alacağım. O da bana özel. Sen oturamazsın.
Hayır, hayır.
Oturamazsın. Oturamazsın. Oturmayacaksın. Abla hayır. Abla hayır ya benim. Abla. Hayır deme şansı yok ya.
Parti oynayacak.
Partiye bakacağım. Yok.
Yok.
Abi sana ne?
R var. R, do, re, mi, fa, fa.
Ama gözümle görüyorum.
12 elmas. 50 elmas. 50 elmas mı?
Ama sussana, görüyorum.
Yok.
Aa, aklıma çok güzel şey.
O bozmal.
Bravo. Wow, kardeş sen ne demek istedin? Sen dur hadi. Ayağın kaysın. <laughs>
Yaxşı.
Çağırmamısan hələ Mələk?
Yaxşı.
Çağırmalısan salamaya.
Buradan bakayım biraz var işte. Abi ben buradan alabilir miyim? Yok. Ya abi ben güzel şey seçemedim kendime. Ama seçeceğim, merak etme. Raf istiyorum, raf.
Oh ya inşallah güzel bir şey seçerim.
Güzel şey seçerim tabii, o da kendime.
Bak ne kadar uzun video oldu.
Gerçekten bir. Arkadaşlar biz bu part 2'sini çizeceğiz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.